Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. Kul inne salâti ve nusuki ve mahyâye ve memâti lillahi rabbil âlemîn. Sadakallâhul azîm. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ben Hanif olarak yüzümü gökleri ve yeri yoktan yaratan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. De ki, şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Cenab-ı Hak içinde bulunduğumuz Arefe gününü ve idrak edeceğimiz bayram günlerini en güzel şekilde değerlendirip rızasını kazananlardan eylesin. Sadakat ve teslimiyetin sembolü, hayır ve haseneleri çok olan, kişiyi Allah'a yaklaştıran, iman ve kulluğun alameti olan, Allah sevgisinin ispatı sayılan, insana huzur ve mutluluk veren, rahmet ve bereket vesilesi, belaları defeden, günahları affettiren, fakir için ilahi bir ziyafet sofrası, İslam'ın dayanışma seferberliği, şefkat ve merhamet duygularını geliştiren, ailevi, içtimai birlik ve beraberliğe vesile, cimrilik hastalığını tedavi eden bir ilaç olan, fakirlerdeki karamsarlığı alan ve kadere isyan düşüncesinden kurtaran, imani dirilişe can kan bağışı diyebileceğimiz Kurban Bayramımızı gönülden tebrik eder, bu bayramın tam ihlasa ermemize, takva dairesinde yaşamamıza vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Kurban kesmenin bereket sebebi olduğunu gösteren bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kerametli koyun başlığı altında anlatılan olay şöyle. Fidda Hanım fakir bir insanın hanımıydı. Kocası gece gündüz çalışıp çabalar ama günlük nafakadan fazlasını elde edemezdi. Bu yüzden yavrularına süt sağacakları bir tek koyunu ancak alabilmişlerdi. Koyun onlar için biricik geçim kaynağıydı.
Ama ne Fidda Hanım halinden şikayetçiydi ne de kocası. İkisi de Allah'ın verdiği sağlık ve afiyete şükürler ediyordu. Haklarında takdir edilen helal rızka rıza gösteriyorlardı. Ne var ki bir kurban bayramında bu müşterek huzurları bozulur gibi oldu. Evin beyi ellerindeki tek koyunu kurban etmek istiyordu. Hanım ise bize kurban vacip değildir. Hem sütüyle çocuklarımızı beslediğimiz koyunu kesmemiz doğru da olmaz. Sonra çocuklarımızı neyle besleriz diye itirazda bulunuyordu. Bey sonunda o güne kadar çektiği maddi sıkıntılardan asla müşteki olmayıp haline rıza gösteren hanımının bu itirazını anlayışla karşıladı, koyunu kurban etmekten vazgeçti. Allah'ın hikmetine bakın ki bayramdan birkaç gün sonra bir misafir geldi. O akşam kendilerinde kalacaktı. Halbuki sofraya koyacak hiçbir şeyleri de yoktu. Evin beyi bu defa mahcubiyet hissi duymuş, hanımına teklifini tekrar etmişti. Bu koyunu keseceğim. Misafir sofrasına koyacak başka bir şeyimiz yok çünkü. Fidda Hanım düşünmeye başladı. Akşam sofranın boş olacağını hatırlayınca o da boynunu eğdi. Başka çaremiz yoktur. Bari duvarın dışına çıkar. Benim görmediğim yerde kes. Hanım evin avlusu içindeyken evin beyi dışarı çıktı. Sütüyle çocuklarını beslediği koyunu misafir için kesmeye başladı. Bu sırada avlu içinde kesim işinin bitmesini bekleyen hanım birden şaşkına döndü. Çünkü duvarın üzerine sıçrayan bir koyun avluya atlamış, az sonra da yanına kadar gelerek kendisini koklamaya başlamıştı. Fidda Hanım beyinin koyunu elinden kaçırdığını düşündü ama dışarı çıkıp bakınca koyunun kesilip yüzülmeye başladığını gördü. Hayreti artmıştı. Komşulardan birinin koyunu duvardan atlayıp içeri girmiştir diye düşündüler karı koca. Köyde tellallar çağırttılar, koyunu sahibinin almasını istediler. Ne var ki hiç kimse çıkıp da benim koyunum kayboldu, sizin avluya atlayan koyun bizim olabilir demedi. Fidda Hanım durumu İmam Efendi'ye anlattı. İmam Efendi şu tavsiyede bulundu. Bu koyunu besleyiniz. Besleme ücreti olarak da sütünü çocuklarınıza içiriniz. Şayet sahibi çıkarsa besleme ücreti olarak sütünü içmiş olursunuz, koyunu da sahibine iade edersiniz. Çıkmazsa Allah'ın size hediyesi ve ikramı olur. Muhtaç olduğunuz için sizde kalabilir. Bu arada Fidde Hanım koyunda garip şeyler görmeye başladı. Ne zaman bakracı memeleri altına koyup da sağmak istese koyunda hemen bol süt hasıl olur. Bir defasında sade süt tadında, bir defasında da bal tadında bol süt sağardı. Nihayet meçhul koyunun bu gizemli durumu çevrede meşhur oldu. Misafirlerinin hatırı için kestikleri koyuna mukabil Allah'ın bir defasında sade süt, bir defasında da bal tadında süt sağdıran bir koyun ihsan etmiş olması, ayrıca bu sütün dertlere şifa olma özelliği de taşıdığının ortaya çıkması etrafa şai oldu. Artık herkes eline hediyeler alıp fakir Fidde Hanım'ı ziyarete geliyor, kasesini de bu şifalı sütle doldurarak ayrılıp gidiyordu. Demek kurban fakir içinde böyle sebebi bereket oluyor, bereket sebebi oluyor. Cenab-ı Hak kurban olarak kesilen bir koyuna ahirette cismani bir vücudu baki vererek sırat üstünde sahibine Burak gibi bir bineklik mertebesini vermekle de mükafatlandırıyor. Sadakat ve teslimiyetini göstererek kurban kesene kim bilir hangi mertebeleri, hangi ikramları, hangi hediyeleri verecektir. Rabbim o mükafatlara nail olmayı cümlemize nasip eylesin. Her hususta bizim için en güzel örnek olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun ailesinden kurbanla ilgili bir örnek vererek sözlerimi bitirmek istiyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz bir adak kurban kestirir. Kürek kemiği hariç hepsini infak eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona "Ya Ayşe, kurbanı ne yaptın?" diye sorar. Ayşe annemiz "Hepsini başkalarına dağıttım. Sadece bize bir kürek kemiği kaldı" cevabını verir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle der: "Bilakis ya Ayşe, bize o bahsettiğin kürek kemiği hariç kurbanın bütünü kalmıştır." Demek ki yediğimiz değil, yedirdiklerimiz bize kalacak ahirette. Burada yedirdiklerimizi daha harika bir yiyecek olarak fazlasıyla elde edeceğiz ahirette inşallah. Rabbim veda haccında 63 kurban keserek bize örnek olan, ümmeti için de kurban kesen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık birer ümmet eylesin. Kurban bayramından manevi olarak hakkıyla istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Rabbim Arefe günü okuyacağımız Bin İhlas Suresi ve Arefe günü sabah namazında başlayıp bayramın dördüncü gününün ikindi namazına kadar farzlardan sonra getireceğimiz teşrik tekbirleri hürmetine ümmeti Muhammed'in maddi ve manevi sıkıntılarını gidersin. Amin.